Lan alan bizim bina.
Adam var şurada.
Marked a location.
Abi gelmeyi deneyeceğim. Şeyimin dolmasını bekliyorum uçmamın.
Sen kime şey yapıyorsun lan? Kötü. Kim var orada?
Oraya işaret etti ya, oraya adam at.
Oğlum o nereye attı işareti ya?
Abi şey sıkıyorlar bak oradan karşıdan.
Abi Tokilerin üstünde adam.
Abi biliyorum da işte. İmkanımız yok abi.
Bayılttım adamı ama. Uçtu.
Marked a location.
Şurada da adam var.
Bakıyorum. Alan dışındalar mı onlar? Hadi bakalım.
Uçtu sanki oradaki.
Sisin içine. O yok yok orada. Araba doğru mu gitti oğlum ya? İndirirler ha.
Abi AVM aldım. M24 bıraktım, haberiniz olsun.
Arabanın lastiğini patlatmaya çabalıyorum.
Aha.
Lan şu drop'u da gideceğim ya.
Bir tanesi şurada.
Marked a location.
Nerede abi?
Baydım.
Marked a location.
Şuradaydı.
Uçarak yanına geldi bir tanesi.
Oraya adama gidiyor.
Help! Marked a location.
Aynen.
Aa, beni kaldırsana, gelsene geçiyor. Geçiyor.
Bak neredesin ki sen ya?
Geliyor.
Alttayım, bir alt kattayım ya.
Nereden sıktı sana?
Hacının niye ses çıkmıyor? Toki'lerin oradan.
Nereden sıktı sana?
Toki Toki.
Uçtu buradan.
Bak siktir ya. Bu nereden çıkıyor oğlum bak.
Papi ne yapıyorsun sen?
Gel ya, Allah Allah. Abi hiç alakasız yerden çıktı ya.
Önümüzde önümüzde.
Görmüyorum ipneyi. Ha çattı lan.
Hiç beklenmedik bir şey ya.
Hah. İpne seni hadi bir de. Bir daha. Tamam.
Hı, ya o güzel oldu.
Tokilerdeki tamam abi.
Bir tanesi drop'un arkasında galiba.
Lan. Hayda oğlum Tokilerde bir kişi daha var. Tokilerde bir kişi daha var. Keşur Tokilerde bir kişi daha var.
Var abi, iki kişilerdi zaten.
Okey.
Ben koydum dova ama.
Ana.
Camda abi.
Help!
Hadi be.
Ya hay anasını ya.
Camdan sıkıyor ibne ya.
Eğilikken de görüyormuş meğer.
Hı.
Buradan kask almam lazım ya.
Bir tane koydum kafaya ama.
Aşağıdakiler ne oldu ya?
Alanda değiliz ya. Abi aşağıdakiler sola doğru geldiler ha Keşur. Drop'un olduğu tarafa doğru geldiler.
Aynen abi.
Görmüyorum gerisini.
Bu Tokiler alanda mı lan? Alanda.
Evet abi. Abi şu öne atlamamız lazım öne. Aa, araba hareket etti abi şuradan.
Marked a location.
O değil de 15 saniye kaldı.
Abi atlayacağız, yapacak bir şey yok. Şuradan atlayacağız. Şu ağacın dibine yatacağız. Aha geldi araba. Tokilere araba geldi abi dur. Tokilerin önüne araba geldi abi. Elleme.
Abi şu çatıya gidiyorum.
Adam uçtu papi. Evde adam var papi.
Marked a location.
Aynen. Önümdeki evde. Sisleri kim attı ya?
Tamam.
Çatıya inemedim ya. Bu tarafta adam var.
Help! Marked a location.
Adam var ya. Vurdu beni ya. Kim var?
Ah be abi ya.
Papi sen neredesin lan?
Papi orada öldürdüm.
Papi sen neredesin lan?
Bir arkadayım. Sen neredesin?
İneyim mi?
Gel atla buraya.
İneyim mi? Tepen.
Atla atla. Dur şu canımı basıp kaldırıyorum hemen.
Çabuk lan çabuk lan öleceğim. Lan tutsana. Ana.
Ne oldu?
Bomba geldi. Ay seni tutacağım.
Bu ne lan?
Sis attım sis.
Tutmuyor bu.
Sis attım sis.
Keşur öyle bir yere çıktı ki ne biz Keşur'un yanına gidebiliriz ne kendi gelebilir ha.
Nerede o?
Çatıda.
Ha, aa, kendini kaldırdı lan.
Yo ben.
Hadi lan.
Adam Toki'de mi?
Uçtu buraya geldi. Uçtu buraya geldi.
Aa, geldi buraya bir yere.
Çatıda oğlum.
Keşur şey atacak. Çatıda değil herhalde ya. Çatıda mı? Lan Keşur ya.
Ayak sesi yap.
Lan bir ayağımı kaldıramadım ki.
Atladı.
Bir kişi kaldı be. Alın şunu.
Abi ben bu evin içine girmiş gibi yapacağım, tamam mı?
Binanın var.
Girdim.
Aa, burada burada.
Papi'nin yanında dur bence.
Bomba attı. Hayır hayır Papi sen ayak sesi yapma.
Burada.
Uçtu.
Uçtu.
Hadi be, çok vurdum lan. Lan çok vurdum lan.
Hı hı. Ben de çok vurdum. Hadi bari bir ihtimal kendini kaldırabilir.
Ah be.
Papi'nin gözü daldı biliyor
Abi ya.
Ben evin arka tarafından bekliyordum ya.
musun? Gözü daldı adamın. Güzel oyunda ama olmadı.
Ama Keşur sen çok pisi pisine öldün ya. Adam resmen kafana şeyi attı ya.
Niye yapayım ben ama bir tanesini orada o sayede öldürdüm ama Papi'yi.